Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Türkoğlu Remzi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Clans'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. Bu arada beşinci bölümü çekiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Burada böyle bir şey var. Açıkçası buna basıyorum ama bir şey olmuyor. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum açıkçası. Şimdi şunları toplayalım. Bakalım buraya bir şey gelmiş mi? Böyle şeyler gelmiş. Yaz kralı, büyülü kraliçe, büyülü kral, bal kabağı mezarlığı. İşte böyle şeyler geldi. Bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yükseltme, yükseltme saatlerine indirim yapmışlar. Oo iyi. Çünkü bayağıdır girmiyorum. Ve galiba ya yirmi gün ya da bir ay Clash of Clans videosu atmıyorum. Bu aralar P U B G, Brawl Stars falan oynuyorum. Bir de Free Fire da biraz oynuyorum. Ama Clash of Clans'ı hiç umursamıyordum. Artık onu da umursuyorum yani. Onun da videolarını çekeceğim. Şimdi en düşük seviyelerden kim var? Oo. Bunu yükseltmek çok zaman oldu da bunu yükselteceğim ya, vazgeçtim. Şimdi birazcık şöyle eşleşme bulalım. Tamam. Bakalım. Oldu. Kahraman güçlendiricilerini aldık. Al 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 al. Hepsini al, hepsini al. Barbarları topluyorum ya. Böyle daha iyi oldu. Okçuları da tabii ki şuraya koyuyorum. Bu arkadaşımızın savunma büyüklüğü birazcık düşük ya. Baksanıza arkadaşlar, hiç yükseltme bile yapmamış. Okçu kuleleri, havanlar, havai fişekler, büyücü kuleleri, ondan sonra toplar, hepsi şey. Bir dakika, bir dakika. Bunları buraya koyalım. Böyle. Arkalarına şifacı getireceğim. Önce arkasına şunu getirelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuraya bebek ejderhayı salacağız. Onun arkasına şifacıyı sağlarsak şöyle şöyle yıldızın büyüsü. Oo, Pekka'nın canını bayağı bir. Ondan sonra şöyle koyuyorum.
Dur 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 dur. Tamam. Süper süper. Şu an çok iyi gidiyorum. Aslında amacım yeni güncellemeye bakmak değildi. Sadece beşinci bölümü çekmek istedim. O yüzden öyle. Allah! Artık çok geç. Yapacak bir şey yok. Deprem büyüsünü sal şuraya. Vallahi bu deprem büyüsü de çok işe yarıyor arkadaşlar. Büyük koruyor gibi koruyor ve bunu sal gitsin ya. Yani hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamadık öyle diyeyim. Bu orduyu tamamen sileyim. Yeni bir ordu yapacağım. Şu okçu katlarını yükselteceğim ya. Baksana arkadaş böyle duruyor. Ne anlamı? Bunu da bayağıdır kasmıyor. Şimdi inşaatçı köyüne gidelim. Görmüş olduğunuz gibi buradan elmasları da alalım. Burada da durumlar çok süper. Çok iyi gidiyoruz. Tabii biraz yükseltme yapacağım buraya da. Saat kulesi kullanıyorum ya. Bir dakika lan. Kısa bir meseleden sonra tekrar geldim arkadaşlar. Yani mesele değil de ufak bir iş ya. Ben bunları ne ara yükselttim ya. İnşallah yani buraya da bir şey getirebilirler. Buraya bir kapı veya baş, bambaşka bir köy. Bir de bence şuraya da bir şey eklesinler. Çünkü burada bir yol var. Bu yola belki başka bir köy yapabilirler. Şimdi şunları sil önce. Takviyeler. Tamam. Şimdi köy bulacağız. Öncelikle. Bir dahaki videoda Clash of pardon Clash Royale videosu gelebilir.
Vallahi bu makine iyi ki var ya. Baksana bütün eşyaları tek atıyor. Hadi. Tamam. Güçlendirdim. Hadi. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi bakayım. Hadi yaparsınız. Ya oğlum bunda niye iksir yok ya? Bu köyde niye iksir bulunmuyor? Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Savunma, pardon savunma diyorum. Saldırı şeylerini yok etsenize. Al işte. Yarınızdan fazlası yok oldu. Anca kırdınız duvarı, anca. Anca kırdınız. Lan Tesla'ya bile dokunmamışlar ya. Tesla'ya, çift toplara bile dokunmamışlar. Ayıp ya. Sa- savaşın bitmesine kırk saniye kaldı. Ne olacak şimdi? Zaten üç kişi, üç tane barbar kaldı. Tamam. yirmi yedi kupa kazandık şimdi. Yıldız bonusu, eyvallah. Bir dakika şu rütbeme bakacağım. Ana lan ben ne kadar da ilerlemişim. İlerlediğimi bile hiç hatırlamıyorum. Bu nasıl bir şey ya? Rütbelere bak. Clash of Clans'ta bir şeyleri yükseltince hep şey oluyor. Yani nasıl desem bilmiyorum ama şunları yükseltiyor ya, ya da bina oluşturuyorum. Onları yükseltimi yani bayağı bir uzun sürüyor. Lan daha silah yükseltilmiyor mu ya? Önce silah yükseltmem gerekiyor. Zaten dördüncü seviyeye kadar geldi. Ama hala bir işe o bir işe yaramadı. Yok, bunu yükseltmiyor. Arkadaş bu ne ya? Belediye binam on ikinci seviyede kaldı. on üçe gelince zaten kraliyet şampiyonu gelecek. Bunlar güçlendirme bu arada arkadaşlar. Şunu kaldıralım da önce. Bir dakika biz iksirlerimize bakalım. İnşaatçı iksiri yok ki. Bunu kazanmak bile uzun sürüyor ya.
Ne zaman bir klana girsem klandan atıyorlar direkt ya. Bir gün varsın klanda, diğer gün yoksun, öyle işte. Yani atıyorlarsa girmeyeceksin arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, böylelikle videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.